TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, AFAD'ın bir alımı vardı 77 ayrı şehirde. Güvenlik işçi şoför personel alımı gibi bir alımı vardı. Bu haberi daha önce sizlerle paylaşmıştım fakat tekrardan paylaşma gereği duydum arkadaşlar. Biliyorsunuz AFAD'ın son dönemde yaşadığımız Kahramanmaraş depreminden dolayı sıklıkla gündeme geldi. Ne kadar önemli bir kurum olduğunu bir kez daha görmüş olduk ve bu önemli kurumun bir alımı vardı arkadaşlar. Depremden önce yayınladığı bir ilandı. Şimdi bunu tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Son bir günü kalsa da ilanın başvuru yapmak isteyen adaylar belki başvurmak isterler. Kaçırmayın ilanı diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Temizlik Görevlisi ve Büro Memuru alımı gerçekleştirilecek. Afet ve Acil Durum Yönetmeliği Başkanlığı KPSS 60 puanla temizlik görevlisi ve büro alımı gerçekleştirecek arkadaşlar. 22 büro memuru alımı, 4 şoför, 25 de temizlik görevlisi alımı ile 19 da koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapacak. Şartları, büro memurunun şartlarına bakalım. KPSS'den 60 puan almış olmak, ayrıca acil yardım ve afet yönetimi, maliye, muhasebe ve finans yönetimi, ekonomi, ekonomi ve finans iktisat mezunu. Bu alanlardan mezuniyet istiyor arkadaşlar. Bu hangisi için geçerli? Büro memuru için geçerli. KPSS 60 istiyor ve bazı mezuniyet şeyleri var, şartları. Acil yardım ve afet yönetimi, maliye, muhasebe ve finans yönetimi, ekonomi, ekonomi ve finans ve iktisat mezunu olma şartı arıyor AFAD'ın büro memuru alımı şartları. Şimdi bakalım şoför alımına. Şoför alımı iş başvurusu yapabilmek için en az lise mezunu olmak yeterli. Ayrıca C sınıfı ehliyet belgesine de sahip olmak gerekiyor arkadaşlar. Temizlik görevlisine bakalım. Lise mezunu okullardan mezun olmak ve KPSS'den 60 almış olmak. Evet, ilginç. Temizlik görevlisi için de KPSS şartı istemişler olabiliyor arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi için de yine koruma ve güvenlik görevlisi alımı için özel güvenlik koruma mezunu olmak gerekiyor. Ve KPSS sınavından 60 puan almış olmak gerekiyor. Şimdi tabii ki de yani ne kadar önemli bir kurum olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bundan dolayı özel mezuniyetler, işte KPSS gibi bölümlerden taban puan istemesi de bana şu an çok normal geliyor. Çünkü daha birikimli elemanlara ihtiyaç var. Bu alanda bir kere görmüş olduk. Bilinçli, bilgili insanlara ihtiyaç var. AFAD'da benim kendi gözlemim arkadaşlar. AFAD memur alımı iş başvuru süreçleri, AFAD memur alımı iş başvuru süreçleri 1 Şubat'ta başlamıştı. 10 Şubat'a kadar devam edecek. Başvurular online olup Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden gerçekleştirilecek. Evet. Şimdi AFAD'ın alımı bu şekilde arkadaşlar. Başvurularını yapmak isteyen adaylar buna acil başvuru yapabilirler. Sanırım yarın Gece 12'ye kadar devam ediyordur bunun alım süreci diye düşünüyorum. Genelde o şekilde oluyor. Arkadaşlar şu anda da pek çok iş ilanımız var. Onlara da hem kanalımız üzerinden, video kanalı üzerinden ulaşabilirsiniz. Hem de memurlarahaber.com sitesi üzerinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, isterseniz şöyle kısaca sizlerle bakalım. Şimdi ABD'nin en az lise mezunu olmak üzere bir sekreter alımı var arkadaşlar. Yurt dışına kadrolu sekreter alımı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bazen yurt dışı iş ilanlarını soran arkadaşlar oluyor. Evet, size uyuyorsa başvurunuzu yapabilirsiniz. Et ve Süt Kurumu'nun şu anda 4 kişilik bir personel alımı var. Tabii çok fazla alım olmadığı için her alımı paylaşmıyorum sizlerle ama en azından bu şekilde videoların devamında kısaca da olsa sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Evet, Et ve Süt Kurumu'nun dediğim gibi 4 kişilik bir kamu personeli alımı var. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin İşkur tarafından mülakatsız, torpilsiz bir alımı var arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla ikamet şartı da yok. Başlıkta belirtildiği üzere. Evet, buna da başvurmak isteyen adaylar başvurabilirler. AFAD'dan bahsettik zaten. Orman Muhafaza Memuru arkadaşlar, bunu ben zaten videolaştırdım. Orman Muhafaza Memuru 1128 kişi alınıyor arkadaşlar ve bu alım normalde tarihi sanırım 9'una kadardı fakat uzatıldı. 17 Şubat'a kadar diye hatırlıyorum uzatıldı. Başvuru yapmak isteyen adaylar başvurularını yapabilirler. Farklı pek çok alanda dediğim gibi bunu videolaştırdım. Videoları incelerseniz bu ilanı da dinleyebilirsiniz. Evet, bunun dışında 33 işçi alımı var Gümüşhane Üniversitesi'ne. Orman Bakanlığı'ndan bahsetmiştik. Beltur, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, bunu da videolaştırmıştım arkadaşlar. Beltur'un 250 personel alımı var İstanbul Büyükşehir Belediyesi de çalışmak isteyen adaylar başvurularını yapabilirler. Şartları falan hepsini ben videoda başka bir videoda bunu sizlere anlattım. İnceleyebilirsiniz geçmiş videoları. Evet, yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 10 büro personel alımı var. Evet, bunlar gibi pek çok aktif iş ilanımız var şu anda arkadaşlar. Bu ilanlara başvuru yapmak isteyen adaylar başvurularını yapsınlar. Bu tarz ilanlardan haberdar olmak isteyen adaylar da kanalıma abone olup beni düzenli, devamlı dinlesinler arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.